İnsanlarla görüşmekte dikkatli olmak. Sual: Tanımadığımız bir insanın iyi veya kötü olduğunu nasıl anlarız? Cevap: Sözlerine ve işlerine bakılır. Dine uygun hareket ediyorsa ve dine uygun konuşuyorsa iyi, dine aykırıysa kötüdür. Bir hadisi şerif mi Ali? Herkesin değeri söylediği güzel sözlere yaptığı iyi işlere göre ölçülür. Sual Herkese itimat ediyorum, bu yüzden çok aldatılıyorum. Doğru mu yapıyorum? Cevap Günümüzde herkese itimat etmek doğru değildir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, ahir zamanda helal para ve kendisine itimat edilen arkadaş az bulunur. Sual Arkadaşlarla bir araya geldiğimizde az da olsa dinden bahsedelim diyorum iş için toplandık diyenler oluyor, halbuki bahsedilse daha iyi değil mi? Cevap Ne maksatla olursa olsun, yapılan toplantılarda mutlaka dinden, imandan bahsetmeli, Allahü Teala'ya hamd, Peygamber Efendimiz'e salavat getirmeli. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Allah'ı anmadan, Peygamber'e salavat getirmeden toplanıp dağılmak, leşin başından dağılmak gibidir. Sual oturmak için ev ararken nelere dikkat etmelidir? Cevap Her Müslümanın, bilhassa yeni evlilerin, ehli sünnet olan ve haramlardan sakınan, ibadetini yapan, salih Müslümanlar arasında ev araması gerekir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, ev satın almadan önce, komşuların nasıl olduklarını araştırınız. Yola çıkmadan önce, yol arkadaşınızı seçiniz. Sual bazen kadınlarla toplanıyoruz, çeşitli dedikodular ediliyor, en azından boş şeyler konuşuluyor. Bu günahlardan kurtulmak için bir dua var mıdır? Cevap Yapılan günahlar için tövbe istiğfar etmek gerekir. Hak sahipleriyle de helalleşmek gerekir. Ayrıca Allahü Teala'yı anmalıdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, bir yerde toplanıp lüzumsuz şeyler konuşanlar, kalkarken Sübhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilaha illa ente estağfirüke ve etübi ileyke okurlarsa, orada işledikleri günahlar affolur. Sual, burada dini bilgisi olmayan yaşlı bir kadın, kırk yasin toplantısı düzenliyor. Namazdan haberi olmayan ve tesettüre riayet etmeyen kadınları topluyor, çeşitli dedikodulardan sonra ezbere bilenlere yasin okutuyor böylece cennete gidileceğini söylüyor. Bu kadının yaptığı uygun mudur? Cevap Sadece Belçika'da değil, dünyanın çeşitli yerlerinde dine aykırı acayip toplantılar yapılıyor. Adetler, ibadetlere karıştırılıyor. Böyle toplantılarda muteber bir ilmihal okunması çok iyi olur. Çünkü itikadı düzgün olmayanın, bid'at işleyenin ibadetleri kabul olmaz. Sual bir arkadaşım var, iyilik olarak yaptığı şeylerin bana zararı dokunuyor. İyi niyetle yaptığı için bana ahmak gibi geliyor. Ondan uzak durmam gerekir mi? Cevap Verdiği zararlarının nasıl bir şey olduğunu bilmeden bir şey söylenmez. Belki zarar değil de siz zarar sanmış da olabilirsiniz. Ahmaklık, karını zararını bilmemek, iyiyi kötüyü ayıramamak, körü körüne bir şeye saplanıp gitmektir. İyilik yapıyorum sanarak kötülük eder, fitneye sebep olur. Susulacak yerde konuşur, çeşitli zararlara sebep olur. Atalarımız ürümesini bilmeyen it, sürüye kurt getirir demişlerdir. Bir ayı kendisine faydası dokunan kişiye iyilik etmek ister. O kişi uyurken yüzüne konan sinekler rahatsız etmesin diye onlara taş da vurur. Tabii o kişinin yüzü de parçalanır. Bunun için akıllı düşman, ahmak dosttan iyidir demişlerdir. Böyle dostlardan iyilik yerine zarar gelir. Onlardan uzak durmalıdır. Bir hadisi şerif meali şöyledir. Ahmakla ilgini kes. Ahmak insanı iknaya çalışmakta boşunadır. Ona ne söylense faydasızdır. Fayda yerine zararı olur. Tartışmaya hiç gelmez. Bir hadisi şerif meali de şöyledir. Ahmağa cevap verilmez. Hadis imamlarından İbni Hibban hazretleri de, ahmağa verilecek en güzel cevap susmaktır buyurmuştur. Tartışmak sadece ahmakla değil, herkesle de zararlıdır. Tartışma dostların dostluğunu azaltır, düşmanın düşmanlığını artırır demişlerdir. Sual, ahmaklardan uzak durmak gerekir deniyor. Ahmaklık bir kimsenin elinde midir? Bir de herkes ondan uzak durursa yalnızlığa itilmiş olmaz mı? Cevap. Uzak durun demek, hiç görüşmeyin, yalnız bırakın, tamamen irtibatı kesin demek değildir. Ahmak olan kimse, iyilik ettiğini sanarak kötülük eder, fitneye sebep olur. Susulacak yerde konuşur. Çeşitli zararlara sebep olur. Bundan dolayı fazla samimi olmamalı, ona sır vermemeli ve onunla konuşurken çok dikkatli olmalı denmek isteniyor. Sual Salih birisi hakkında elde olmadan kötü düşündüğümüz oluyor. Bundan nasıl kurtulabiliriz? Cevap. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki: Bu zamanda doğruyla yanlış, iyi ile kötü birbiriyle karışıktır. Salih kimsenin ara sıra İslamiyete uymayan bir şey yaptığını görürse, kendisi bunu yapmamalı, iyi gözle bakarak İslamiyete uygun görmeye çalışmalı, iyi tarafını aramalıdır. İyi ve uygun yerini bulamazsa bu beladan kurtulmak için Allahü Teala'ya yalvarmalıdır. Mübah olan bir şeyi yapmasından şüpheye düşerse bu şüpheye kıymet vermemelidir. Her şeyin sahibi olan Allahü Teala mübah şeyleri yasak etmemiş, beğenmezlik etmemişken başkası kendiliğinden nasıl karşı gelebilir? Çok yer vardır ki bir şeyin daha iyisini yapmamak yapmaktan daha iyi olur. Hadis-i şerifte Allahü Teala azimetle iş yapmayı sevdiği gibi ruhsatla yapmayı da sever buyuruldu. Sual: Vera sahibi olmak için nasıl hareket etmek gerekir? Cevap: Bir kimse şu on şeye riayet etmedikçe tam vera sahibi olamaz. 1. Gıybet etmemeli. 2. Müminlere su izan etmemeli, kötü bilmemeli. 3. Kimseyle alay etmemeli. 4. Namahreme bakmamalı. 5. Doğruluktan ayrılmamalı. 6. Kibirlenmemeli. 7. Malını haramlara harcamamalı. 8. Nefsi için makam istememeli. 9. 5 vakit namazı vaktinde kılmayı birinci görev bilmeli. 10. Ehli sünnet alimlerinin bildirdiği iman ve amellere uymalı. Sual İstişare ettiğimiz kimse yanlış cevap verirse, istişarenin faydası kalır mı? Cevap İstişare herkesle yapılmaz. O işin ehli olanla yapılır. Bir iş, ehliyle istişare edilirken, soran Allah rızası için sorar, cevap veren de Allah rızası için ihlasla cevap verirse, cevap yanlış bile olsa, Allahü Teala o işin neticesini hayra çevirir. Yani o iş mutlaka hayırla sonuçlanır. Sual, ihtiyaçlarını insanlara bildirmemeli deniyor. Bildirilmeyince insanın ihtiyacı nasıl karşılanır ki? Cevap, İhtiyaçların karşılanmasını Allahü Teala'dan değil de insanlardan beklemek kastediliyor. Hadis-i şerifte, insan ihtiyaçlarını Allah'a havale ederse, ihtiyaçlarını meydana getirecek sebepleri ihsan eder buyuruldu. Mesela herkesin ona merhamet ve hizmet etmesini temin eder, Böylece ihtiyaçları görülmüş olur. Mesela herkesin sana merhamet ve hizmet etmesini temin eder. Başka bir hadisi şerifte buyuruluyor ki insan ümit bağladığı yere havale edilir. Eğer Allah'tan başkasına ümit bağlamazsa Allahü Teala da onun işini kendi üzerine alır, başkasına havale etmez. Kim Allah içinse Allah da onun içindir. Allahü Teala her işte rızayı ilahiyi düşüneni kendi himayesini alır. İnsanların rızasını gözetip, Rabbimizin rızasına uymayanların işini insanlara bırakır. Yahya bin Muaz Razi hazretleri buyuruyor ki, İnsanlar seni Allah'ı sevdiğin kadar sever. Allah'tan korktuğun kadar senden korkarlar. Allah'a itaat ettiğin kadar sana itaat ederler. Ona itaatin nisbetinde sana hizmet ederler. Hülasa, her işin, onun için olsun. Yoksa hiçbir işinin faydası olmaz. Hep kendini düşünme. Allahü Teala'dan başka kimseye güvenme. Sual. Bir hadis-i şerifte bir kimse sevmediği birisine bela, sıkıntı geldiği için sevinirse Allah bu kimseye de bu belayı verir buyurulmaktadır. Fasıklara, sapıklara ve gayrimüslimlere gelen belalara sevinmek de bu hadis-i şerife dahil midir? Cevap. Evet dahildir. Kafire bile gelen belaya sevinmek doğru değildir. Daha ölmeden dünyadayken bu belaya duçar olur. Müslümanlıkta zalim hariç insanlara gelen belaya sevinmek, "Oh, iyi oldu." demek caiz değildir. Fakat Müslüman da olsa zalim kimseye bela gelirse sevinmek caiz olur. Zalim Ebu Cehil ölünce Peygamberimiz sevinmiş, şükür secdesinde bulunmuştur. Bir zalim ölünce sevinmenin caiz olması, mazlumların zulümden kurtulması içindir. Zalime bir bela gelirse, belki ibret alır da zulümden vazgeçebilir.